<clears throat> USPS takas.
Uy.
Ya Bünyo daha benimkini görmedi oğlum.
Oğlum bana bu en başta bıçak tattı. Bandayım bunu.
A bu arada.
Geliyorum.
Bir öldü.
Bir tane de B var. Uy!
Kardeş A A A A. Öyle. Kardeş.
Can çok az.
İlk baştan 3 kill.
Efe USP
Hile. Kimse bir şey yapamıyor buna.
Jirox.
Kardeş.
Heh.
Ben nerede okudum?
Uy oğlum sen pembiş pembiş lan.
Nerede okudun?
Endüstri meslek.
İlan 5 P90 var.
Oğlum ne oldu? Adam öldü.
Mid flash geldi. Mid öldü bir. Bomba mid. Öldüm. Short. Hadi short diyorum mid. Oo, Bünyo'nun cross güzelmiş lan.
Bu da SSC aldı.
Oğlum bak SSG ile izleyicilere güzel vuruş gösterdik ya.
Kardeş
Görmeyecekler ama.
ben senin için önden öleyim. Info gelir mi?
Vay be. Mid var bir tane.
Mid var herhalde.
B gelen yok. B boş.
Mid ya herhalde.
B boş.
Aa.
B1 var.
Lavuk ne almış lan? SSG almış.
B mi kurdu?
Evet, bomba B'de.
Helal.
Aldım iki kişi.
Hepsi ölmüş.
Yok.
Yok. Ama Rusça bir şey falan yazsak güzel olur. Yok.
Güzel.
Aynen.
Helal.
Aldım lavuğu.
Helal.
Bir tanesi daha orada.
Under olabilir. Orada mı?
He.
Şeyin mutfakın üstünde.
Helal.
Direkt sağ, helal olan.
Helal.
5 düşmanı iyiyiz geldi.
Aa.
Kardeş ah.
Ne yapıyorsun Efe ya?
Benim oyun FPS de düştü. Bir şeyler de oldu. Ne oluyorsa.
Oğlum dürbün açarken çok ilerleyemiyoruz. Niye öyle?
Nasıl yani?
Sanki shift'le gidiyormuş gibi.
Dürbünü falan
Herhalde ben ayarlar şey yaptım ya. Oğlum M4'ün çok iyi lan.
benim mi?
Yok lan şu morlu bir tane şeyin. Efe'nin.
Neden beni, neden beni seçtin? Neden ben?
O güzelmiş lan.
<laughs> Atayım.
Oğlum adam nerede?
Şey. Öyle.
Takas gelir mi?
Ah. Ne? Keleşi ver.
Benim USB'se senin o M4A. Gerçi benimki de güzel. Benimki Star Trek.
USPS'e. Senin USPS'e benim M4.
Benimki Star Trek oğlum.
Yo.
Benim M4A4 Star Trek.
Ha, senin M4'e benim M4. Yo.
Double pick.
Gelmez.
B boş.
Aldım lavuğu. Bir lavuk daha orada.
Üste. Var bir tane daha. Hele.
Ağlan herhalde. Aynen ha. Flash atıyorum. Şeyin altındaymış. Orada M4 var herhalde silahını soksa.
En azından ben çözeyim de bir şey olsun.
Hayırdır lan şişmana? Saplayacağım bıçağı.
Ha bana yine M4A4 atsana. Hemen at sen bana onu. Ya dur.
Ah.
Tamam ben de sana atayım.
Kardeş var zaten bende.
Neyse bir şey olmaz. Para çok zaten. Karşıdaki lavuklar oynayamıyor. Ne diyor la lavuk?
Ne diyor oğlum bu?
Kusam mı hocam? Hele. Kardeş geçsem şuradan.
Seyit Caner gelsin yanımıza.
Ne oluyor oğlum?
O lavuk bomba yedi.
Oğlum.
Kardeş.
Körken vurmuş bir de.
Tamam ya bomba burada. Yok değilmiş.
Bomba elinde koşarak gitti la köşeye.
Flash atayım buraya. Oo, sol avuk oraya.
Şey.
Düştü bomba. Sakin Efe, sakin oyna.
Arda.
Efe sakin oyna.
Biliyorum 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 biliyorum. Tamam tamam.
Sen de sen de ya. Bizim lavuk B'de değil.
Helal lan Efe.
Evet, gördünüz zaten.
Helal lan oğlum.
Keleş olan. Uy. Oğlum karşıda hiçbirinin keleşi yok la.
Ben bir AWP bakayım ya.
Hı. Ya oraya bir el bombası sallarım hocam. Hatta agresif oynayayım mı?
Mid büyük ihtimal.
Buraya yok, A yok. Ev
Dedi sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah. Mid.
Lan bunlar niye hep mid oynuyor?
Helal.
Ha ev olabilir mi acaba? Aa ev var.
Döndüler helal.
Aldım lavuğu.
Bir tane daha var.
Aldım onu da.
Helal.
Aa ev çıkmış. Bizimki alır onu ya. Ya arkadaş da şuradan geliyordur.
Mid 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 mid.
Ha, şuradan oynayayım mı?
Değilmiş herhalde. Ben yanlış görmüş olabilirim.
Mid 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 mid. Gördüm soru işaretini gördüm.
Mid değil mi? Mid mid. Helal.
Çift AWP mi var? Aynen. Neyse bir şey olmaz oynarsa. Karşı bas.
Tabii oğlum.
Ama agresif bir de pikleyeyim mi? Ben şuraya gelirim. Aa şey geldi. Ev gelir.
Mid.
Neyse ben bir de bakayım.
Verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı, vah vah vah. B mi lan? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Bir boş yapma ya.
Kardeş.
Lan lan sol çıktı lan.
Efe öldürürdün oğlum.
Aa. Yan şey.
Efe arkan gelebilir. Tamam geldi.
Pik attı ya. Alırdım ya.
Of, iyi aldı, iyi aldı.
81 vurmuşum.
Bir tanesini 90 vurmuşum.
Efe M4 A4 atsana.
Nasıl?
M4 A4.
Ah.
Ben yine AWP bakayım.
Şuraya attım ben.
Aldım aldım.
Oğlum çok güzelmiş lan skin.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Böyle çıplak renkleri seviyorum. Hepsi 3A var. 2 ikisini gördüm ama. Bir daha o A'da.
Öldü biri. Ah be.
B1 attı lan orada. Ama Efe silah alamadı lan. Ha, Allah gel takas.
Aldım aldım.
Seviyorum dedi sen.
Şey ev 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 ev. Evet.
Tamam, bir ev daha var mıdır ki acaba? Mid var. Mid'e gideyim ben. Şey flash atıyorum. Lan lan. Lan benimki bizi öldürdü. Beni öldürdü.
Oh, it's you are with us?
Ya Allah Allah. Allah Allah. Allah.
Lavuk ne yapıyor ya? Kim beni öldürdü lan? Aliya mı öldürdü? Bate mi?
Şu. Şu.
Batı öldürdü.
Lavuk.
Guys, I'm new, guys. Guys, please.
Ya arka...
A bas.
Ha vurdum ona lan.
Kardeş.
Dur ben öndekine saldırıyorum. Aa ölmüş o.
<clears throat> Benim oyun.
Arkanı kolluyorum. Arkan geldi. Arkanı öldürdüm.
Benim oyun çok şu FPS ya.
Kardeş 4 kill.
<laughs> Ne?
Keleşi olan var mı?
Gelin bu sefer de A basalım.
Benim FPS çok düşüyor ya.
Bak ben bunu nasıl alacağım? Biri aldı.
Kardeş ben aldım ha.
Uy.
Kardeş adamlar burada ya, hata yaptık.
Lavuğa bak la.
Ne lan? Bak şimdi AFK kalıyor ya.
Hepsinin canı az.
Short geliyor herhalde.
Short geliyor. Patlar bu.
Market var. Helal.
Ben FPS kısıtladım, hala niye kısıtlanmıyor FPS?
Şeyden sonra değişiyor, onu değiştirdiler. Maç içinde yapamıyorum onu.
Ya pusmuş ya.
Al keleş al, keleş al, keleş al.
Mermi değiştiriyor.
Helal, bir tane de şey geldi. Arkan var, öne bir tık gelsen olur. Helal oğlum. Hadi clutch. Helal lan.
Oy.
Geliyorum AWP alsana.
<laughs>
İyi gelin bir daha be basalım.
İyi bak, videoya malzeme çıktı.
Mustafa keleş takas.
Tabii oğlum. He? Ah.
Aa arkan var Mustafa. Helal.
Öyle. Market var kardeş.
Vurdum bir tanesini. Sen de. Helal. Aç.
Cici helal lan.
Helal.
Oğlum timing de yakaladı beni, hala vuramadı. O yeni keleş aldım ya.
Öldüm son dakika ya.
Bu çok değişik keleşmiş la. Sadece sticker var.
Baksana. Atayım mı sana? Uy sen de siyah var.
Aa bu mu? Oğlum bu çok kötü la.
He. He. Kurdele murdele yapıştırmış.
Oğlum bunlar herhalde B'yi bilmiyor. Baksana ne yapıyorlar.
Oha.
23 kill.
Adamı niye çıkmadı? Geleyim.
10 kill.
Hı?